İnsan, ana rahminde geçirdiği dokuz aydaki hayatından dünyaya ne getirir? İnsan, dünya hayatını terk ettiği zaman bu dünyadan ne götürür? Satö, Samiri Terör Örgütü. Satö ve Hristiyanlık. Satö, eylemlerine aralıksız devam ederken, Hazreti İsa'nın gelişiyle harekete geçmiş, kendine büyük bir tehlike gördüğü Hristiyanlığı, Tevrat'ı tahrif ettiği gibi kendi amaçlarına hizmet ettirmek için işe koyulmuştur. Bu yüzden yüzlerce İncil ortaya çıkmıştır. üç yüz yirmi beş tarihinde İznik Konsili'nde Hristiyanlar tarafından değerli bulunan Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'leri kabul görmüşlerdir. Diğerleri ise sahte sayılmışlardır. Allah'ın bir olduğu, Hazreti İsa'nın Tanrı değil de Allah'ın kulu ve Resulü olduğu, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmediğini, Hazreti İsa'dan sonra son peygamberin geleceğini müjdeleyen Barnaba ve Epionitler İncil'leri İznik Konsili'nde sahte sayılmışlardır. Hristiyanlar İncil'i Allah'tan vahyedilen değil de Hazreti İsa'nın hayatını, sözlerini anlatan kitap olarak kabul ederler. Tahrif edilmiş Tevrat'ı ise temel olarak alırlar. Netice olarak Hristiyanların elinde bulunan İncil'ler, Satö'nün istediği şekilde tahrif edilmiş haldedir. Hristiyanlar Allah üçtür, Baba, Oğul, Ruhul Kudüs diyerek üç ilah inancına sapmışlardır. Bu sapkınlığı ortaya atansa Satö mensubu, cin fikirli, dedikoducu, kıskanç, ispiyoncu, iftiracı Pavlus'tur. Kudüs'te Kabala öğretimi almış olan Pavlus'un asıl adı Tarsuslu Saul'dur. Pavlus, İsa bana inerek Baba, Oğul, Ruhul Kudüs üçlemesini öğretti. Sizler de benden öğrenin. Pavlus'un diğer bir öğretisi ise haçtır. Çarmıha gerilen kişi Hazreti İsa'yı gammazlayan Yahuda olduğu halde Hristiyan alemine çarmıha gerilenin Hazreti İsa olduğu yalanını başarıyla yaymıştır. iki bin yıldır Hristiyanları çarmıhtaki Yahuda'ya taptırmaktadır. Ne hazindir ki Satö üyesi Yahuda bu şekilde inanan Hristiyanlar tarafından kutsanmaktadır. Satö sadece bu tahriflerle kalmamıştır. Hristiyan alemine sunduğu ve inandırdığı inanç, Hazreti Adem'in cennetten atılmasıyla büyük günahkar o olacak, Hristiyanların günahıysa o günahın yanında küçük günah olacak.
Çocukların kilisede sözde kutsal suyla mest edilmesi o çocuğu büyük günahlardan temizleyecek. Bu inanç Hristiyan alemine günahın ana sorumlusunun Hazreti Adem olduğu, dolayısıyla kendilerinin büyük günah kurbanı olduğu inancı, kişiyi günaha karşı sorumluluk almaktan böylece azat edecek. Satö'nün Hristiyan alemine soktuğu diğer yalan inançsa Hazreti İsa'nın eziyet ve işkence çektiği çarmıha gerildiğidir. Bu yalan üzerinde oluşan inanç, Hazreti İsa bizler için eziyetlere katlandı, çarmıha gerildi, artık bizim için günah müessesesi hallolmuştur. Bize eziyet artık yoktur. Bu anlayış tarih içinde Hristiyanların yaptıkları Haçlı seferleri, Kuzey-Güney Amerika'nın talanı ve yerlilerin katliamı, Afrikalıların köle olarak kullanılması ve dünyanın farklı coğrafyalarında talan ve katliamlarına zemin hazırlamıştır. Kaynağı hak ve sünnetten yoksun olan bu anlayış, hak yerine benliğini, sünnet yerine de benlik uygulamasını almıştır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın birliği, Hazreti İsa'nın kul ve Resul olduğu, Hazreti İsa'ya atılan iftira ve İncil'in tahrifatı anlatılmaktadır. De ki, o Allah bir ve tektir. O doğurmamıştır ve doğmamıştır. O çocuk da Allah'ın bir mucizesi olarak dile gelip dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni bir peygamber yaptı. Ve bir de Allah evlat edindi diyenleri uyarmak için Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Buna Allah'ın evlat edinmiş olduğuna dair ne kendilerinin ne de atalarının hiçbir bilgisi yoktur. Ağızlarından çıkan bu söz ne büyük bir iftiradır. Onlar yalandan başka bir şey söylememektedirler. Doğrusu Allah katında İsa'nın misali Adem'in misali gibidir. Onu Hazreti Adem'in vücudunu hiç yokken topraktan yarattı. Sonra da ona ol dedi. O da ruhun kendisine derhal gelmesiyle hayat sahibi bir insan oluverdi. Ey ehli kitap, ey Yahudiler ve Hristiyanlar! Niçin hakkı batıla karıştırıyorsunuz da böylece hakkı gizlemeye kalkışıyorsunuz? Halbuki bunu bilip duruyorsunuz. Allah'a ve bütün peygamberlerine inanın. Allah üçtür demeyin. Bundan vazgeçin, hakkınızda hayırlı olur. Andolsun Meryem oğlu Mesih'e o Allah'tır diyenler, gerçeği yalanlayanlar nankör oldular. Oysa ki Mesih, ey İsrailoğulları, benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti haram etmiştir ve onun varacağı yer ateştir. Zalimler için hiçbir yardımcı yoktur dedi.
Satö'nün aklı, işleyişi ne Yahudiliktir ne de Hristiyanlıktır. Satö'nün dini yoktur, varsa da Nemrud'un, Firavun'un, Samiri'nin dinidir ki o da benlik, ilahlık ve dünyaperestliktir.